Üniversiteler bir akademisyeni yetiştirmek için yıllarca emek vermekte ve usta çırak ilişkisi ile bir araştırma görevlisinin hoca olmasına vesile olmaktadır. Ancak elli D'li araştırma görevlilerinin yetiştirildiği üniversitede kadro bulma olanağı en iyi ihtimalle yüzde yirmi ile sınırlandırılmıştır. Bu durumda bir üniversitenin geleceğinin şekillenmesi noktasında uzun yıllar usta çırak ilişkisiyle emek sarf eden hocalarımız, emek sarf ettiği on genç araştırmacıdan yalnızca ikisiyle yoluna devam edebilmektedir. Araştırma görevlilerinin üniversitelerine aidiyet duygusunu güçlendirilmesi için bu sorunun kapsamlı bir şekilde çözüme ihtiyacı vardır. Araştırma görevlilerinin yüzde seksen dördünün kendisini mesleğe ait hissetmediği bir ortamda özgür, nitelikli, verimli ve uluslararası düzeyde bir çalışmanın ortaya çıkarılmasının ne kadar zor olduğu aşikardır. elli D'li araştırma görevlileri doktora tezlerini savunup akademik anlamda en verimli dönemlerini yaşamanın eşiğinde meslek ile ilişkilerinin kesilmesi riski ile karşı karşıyadır. Bu da devletimizin yıllarca harcadığı sermayenin israfına yol açmaktadır.